Evet, merhaba. Şimdi litre ve galon hesabını yapan, seçilen eşyaların litre ve galon hesabını yapan kodu yazacağız. Ben burada daha önce kütüphane oluşturdum ve litre ve galonlarını yazdım bu şekilde, litre, galon şeklinde. Bunlar da bizim combo box itemlerimiz. Evet, kodumuzu yazmaya başlayalım. Bu bizim string değerimiz. Radyo buton şeklinde hangisi arasında değer yapıldığını ve doğru kütüphaneye almak için seçilen türünü belirlemeyi sağlayacak. Şimdi seçilen ön değerini alacağız. Combo box 1 nokta select index değil, item olacak. Select item nokta to string double değer eşittir birim eşittir galon galon değerler seçilen öğe, tamam. Bir de litre değerler seçilen öğe. Bu bizim değerini uygun sözlükten almamızı sağlayacak kod. Hemen devam edelim. Listbox'a ekleyeceğiz şimdi. Listbox 1 nokta items add değer değil, yanlış. Items add artı seçilen öğe artı artı birim seçilen öğe, pardon, değer artı birim olacak. Değer artı birim. Tamam. Şimdi ikinci butonumuzu geçeceğiz. Yine şunu combo box 1 yazmışım, özür dilerim. Butonumuza yazacağız. Şimdi ikinci butonu işlemimizi yapıyoruz. Evet, seçilen birim türünü belirleyeceğiz. String birim eşittir radyo buton 2 checked Galon, tamam. Ve litre. Seçilen tüm öğelerin toplam değerini hesaplayacağız. Double toplam değer eşittir 0 eşittir 0 for each sen değil string item in list box 1 nokta items. Şimdi her öğenin değerini ve birimini alacağız. String parts eşittir item split sen değil. Şöyle, tamam. Bu bizim satır parçalarak adını ve değerini ayırıyor. Şimdi string seçilen öğe eşittir part 0 nokta trim. Bu öğenin adını oluyor ve başındaki sondaki boşlukları ayırmamıza yarıyor. Şuraya şunları unutmuşuz, ondan ötüyor. Tamam. Double değer eşittir birim, bu da eşittir galon. Galon değerler dizisinde seçilen öğe, string değil, seçilen öğe nokta litre değerler seçilen öğe. Bu da bizim değerin uygun sözcükle almamızı sağlıyor. Şimdi toplam değeri güncelleme. Toplam değer artı eşittir değer yapıyoruz. Sonra da sonucu görüntüleme. Message box nokta show toplam değer artı toplam değer artı Artı birim. Evet. Gözüken bu. Bu sıfır ne alaka burada? Toplam değer, radyo buton checked. For each. Tırnak olmayacak burada. Evet. Şimdi kodumuz bu şekilde. Hata gözükmüyor. Burada bizim değerlerimiz var. Bakalım. Diğer videomuzda da çalıştırmayı deneyeceğiz.